Merhaba değerli dostlar, bugün sizlere finansal özgürlüğün kapılarını aralayan bir kitabın özetini sunacağım: Secrets of the Millionaire Mind. Bu kitap, zenginliğin sadece şans ya da doğuştan gelen bir yetenek olmadığını, aksine doğru zihin yapısıyla herkesin başarabileceğini anlatıyor. Yazar T. Harv Eker, zengin insanlarla fakir insanlar arasındaki en büyük farkın düşünce tarzları olduğunu vurguluyor. Kitap, zenginliği çeken bir zihin yapısı nasıl oluşturulur, bunun sırlarını paylaşıyor. İlk olarak, Eker bize finansal başarının bir sonuç değil, bir süreç olduğunu hatırlatıyor. Zengin insanlar, problemler karşısında çözüm odaklı düşünürken, fakir insanlar problemlerin içinde kayboluyor. Örneğin, zengin bir insan kaybettiği parayı geri kazanmanın yollarını ararken, fakir bir insan kaybettiği paraya odaklanıp şikayet ediyor. Bu fark, zihin yapısının ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Kitapta bahsedilen bir diğer önemli nokta, inanç kalıplarımız. Eker, çocukluğumuzdan itibaren ailemiz ve çevremizden öğrendiğimiz parayla ilgili inançların, bugünkü finansal durumumuzu şekillendirdiğini söylüyor. Eğer para kazanmanın zor olduğuna inanıyorsak, bu inancımız bizi bilinçaltında engelliyor. Ancak bu inançları değiştirerek, para kazanmanın kolay ve eğlenceli olduğuna inanmaya başladığımızda, hayatımız da bu yönde değişiyor. Bir de zengin insanların para ile ilişkisi farklı. Fakir insanlar parayı harcamak için kazanırken, zengin insanlar parayı yatırım yapmak için kazanıyor. Eker, gelirimizin belirli bir yüzdesini her ay yatırıma ayırmamız gerektiğini söylüyor. Bu sayede pasif gelir kaynakları oluşturup, zamanla finansal özgürlüğe ulaşabiliyoruz. Son olarak, kitap bize zenginliğin sadece para ile ilgili olmadığını hatırlatıyor. Zenginlik, bir bütün olarak hayatımızı iyileştirmekle ilgili. Sağlıklı ilişkiler, mutluluk ve iç huzur da zenginliğin bir parçası. Eker, zengin bir zihin yapısına sahip olmanın, hayatın her alanında bize fayda sağlayacağını vurguluyor. Secrets of the Millionaire Mind, sadece bir kitap değil, bir yaşam rehberi. Eğer siz de finansal özgürlüğe adım atmak istiyorsanız, bu kitabı mutlaka okumalısınız. Unutmayın, zenginlik önce zihinde başlar, bugün kendinize bir iyilik yapın ve zihin yapınızı değiştirin. Yarınlarınız bugünkü düşüncelerinizle şekillenecek. Umarım bu özet sizlere ilham olur. Eğer beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.